Gel. Gel gel. Gel gel maymuna bakalım. Nereye gitti? Oraya. Nereden kaçmış bu?
Sahibi.
Öyle mi? He. Bize gel bakalım dışarıda.
Nereden gelmiş o?
Geçenki maymun olmasın o? Aa bak orada.
Diyorum ki kediyi niye kovalıyorlar?
<laughs> Ay bak orada gidiyor.
Aa, gördüm gördüm.
Ha, gördüm. Aa.
Bak bak. Ay o da korktu.
Gel anne.
Ay buraya geliyor.
Şefkatli köpekler.
Sahibi var ya.
O işte yelekli olan.
Sahibi var değil mi?
Yelekli olan sahibi. Abla Migros'a girer misin? <laughs> Bak geldi buraya geldi.
Lan gözükmüyor ki ya.
Mercan gitsene yanına.
Kanka bu maymun. Ha, çocukları kovalıyor.
Kemal Akçam.
İsim soyisim?
Ali Kemal Akçam.
Akçam.
Akçam evet.
Durumu anlatır mısın Ali Kemal, ne oldu? Evcil hayvan sizin de herhalde.
Abi burada bizim bir abinin burada normal belgeleri, evrakları var. Normal burada gezdiriyordu. Yani bir şekil olmuş herhalde, habersizce hemen maymunu alıp götürmüşler. Yani evlatları kadar sevdikleri bir hayvan, belgeleri de var. Üzüldük, şu an üzücü bir durum.